Bütün dünya uzun süredir tek bir haberi bekliyor. Beklenen haberin başlığı korona aşısı bulundu. Peki bu başlıktaki haberi ancak yıllar sonra görürsek ya da hiç görmezsek ne olacak? Böyle bir durumda insanlığı nasıl bir gelecek bekliyor? Herkese merhabalar. Aşı konusunda bilim adamları çoğunlukla umutlu konuşsalar da bazıları korona aşısı hiçbir zaman bulunamayabilir diyor. Bunu söylemelerinin dayanakları da var elbette. Bunun sebeplerini biraz sonra anlatacağım ama önce aşı çalışmalarına hızlıca bir göz atalım. Dünya Sağlık Örgütü'nün yakından takip ettiği dünya genelinde 150'ye yakın aşı çalışması var. Bunların bir kısmı özel şirketler, bir kısmı üniversiteler, bir kısmı da devlet kurumları tarafından yürütülüyor. Bu aşı çalışmalarından sadece 20 tanesinde insanlar üzerinde denenme aşamasına geçildi. Aşının yanında ilaçlarla ilgili araştırmalar da devam ediyor. Şu an itibariyle yaklaşık 270 farklı ilaç çalışması yürütülüyor. Bunlardan 179 tanesi insanlar üzerinde denenme aşamasında. Bu bilgiler güncelleniyor sürekli. Son rakamları internet üzerinden takip edebilirsiniz. Google üzerinden Drugs and Vaccine Tracker yazıp aratın. Liste karşınıza çıkacaktır. Bu arada aşıyla ilaç arasındaki farkı da anlamak gerekiyor. Aşının önleyici özelliğe sahip olması beklenirken ilacın iyileştirmesi umut ediliyor. Yani aşı koronavirüsün insanlara bulaşmasını önlemesi gerekirken ilaçsa virüs insana bulaştıktan sonra iyileştirmesi bekleniyor. Çok sayıda aşı çalışması var gördüğünüz gibi. Peki bunlar başarılı olacak mı? Bunu kimse bilmiyor. Çalışmaların başarılı olma ihtimalini artıran ve tersine bu ihtimali düşüren bazı sebepler var. Aşı çalışmaları başarılı olabilir. Bilim adamlarına göre bunun en önemli sebebi koronavirüsün kolayca mutasyona uğramaması. Çünkü bu tür virüslere karşı aşı bulunamamasının en önemli sebeplerinden birisi ne yazık ki mutasyon. Çünkü bulunsa bile virüsün mutasyona uğraması nedeniyle aşı etkisini kaybediyor. Mutasyon konusunda Çin'den moralleri bozan haberler geliyor. Çin'in önde gelen acil tıp uzmanlarından Hui Haibo, Çin'in kuzeydoğusunda bazı bölgelerde görülen yeni vakalarda virüsün eskiye göre kuluçka döneminin daha uzun sürdüğünü söylemişti. Koronanın kuluçka süresi 14 gün. Ancak anlaşılıyor ki artık bu süre uzuyor. Yani virüs çok da uzun olmayan bir zaman içerisinde mutasyona uğruyor. Ayrıca son zamanlarda Çin'de görülen vakalardaki artış virüsün eskiye göre daha hızlı yayıldığını ortaya koydu. Bilim adamları bunun sebebinin de mutasyon olduğunu ifade ediyorlar. Ne yazık ki bu haberler aşı çalışmaları için kötü. Başarılı olunacağına dair inancı destekleyen asıl nedense çok sayıda aşı çalışmasının yürütülmesi. Bu çalışmaların hepsinde farklı yollardan gidiliyor. Bu nedenle bu çalışmalardan çoğu olmasa bile birkaç tanesinin başarılı olacağı umuluyor. Ancak bunların aksine aşı çalışmalarının tamamen başarısız olması ihtimali de oldukça yüksek. Bunu savunan bilim adamlarının en önemli dayanakları daha önce bazı virüslere karşı yıllar geçmesine rağmen hala aşı geliştirilememiş olması. AIDS yani HIV virüsü, SARS, MERS bunlardan birkaçı. Örneğin AIDS 1980'lerde ortaya çıktı ve 32 milyona yakın insan öldürdü.
1984'te ABD Sağlık Bakanı Margaret Heckler konuyla ilgili düzenlediği basın toplantısında bilim adamları virüsü tanımladılar ve 2 sene içinde aşı üretilecek demişti. Ancak neredeyse 40 yıl geçmesine rağmen hala AIDS'in aşısı bulunamadı. Benzer bir durum koronada da olabilir mi? Hiç belli olmaz. Bilim adamlarına göre AIDS virüsü insan vücuduna girdiği anda mutasyona uğramaya başlıyor ve bu yüzden aşı işe yaramıyor. Ancak korona oldukça geç mutasyona uğruyor. Bu nedenle umut var. Fakat az önce bahsettiğim Çin'den gelen haberler işi biraz karmaşık hale getiriyor. Öte yandan aşı ile ilgili çalışmaların en önemli çıkmazlarından ve zorluklarından birisi de işe yaramasının yanında insan için güvenli olması durumu. Aşı bulunabilir, işe de yarayabilir ancak güvenli değilse o aşı çöpe gidiyor. Çünkü aşı insan vücuduna virüsten daha fazla zarar verebiliyor. Aşıların bulunması o yüzden bu kadar uzun sürüyor zaten. Yıllarca aşının güvenliği farklı sayılarda insan üzerinde deneniyor. Aşının kısa, orta ve uzun vadeli olası yan etkileri gözleniyor. Her şey yolundaysa artık herkes için kullanılabilir olarak onaylanıyor. Aşı bulunsa bile bir başka sorun daha ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz korona grip virüsüyle aynı aileden. Gribe neden olan virüs her yıl mutasyona uğruyor. Grip aşısı da sadece bir önceki yılın grip virüsüne karşı tam koruma sağlıyor. Yani gelecek virüse karşı pek bir koruması yok. Bu nedenle korona aşısı bulunsa bile grip aşısı benzeri bir durum olur mu sorusu çok önemli hale geliyor. Ne yazık ki bunun kesin bir cevabı yok şu an. Hatırlarsınız 1-2 ay önce Oxford Üniversitesi bir açıklama yapmıştı. Aşının Haziran sonu itibariyle hazır, sonbaharda da piyasada olabileceği söylenmişti. Ben bu açıklamaya çok şaşırmıştım. Oxford gibi bir üniversitenin neden böyle bir açıklama yaptığı, nasıl böyle kesin konuştuğu kafamı karıştırmıştı. Çünkü aşı çalışmaları için birleşilen ortak zaman 12-18 ay arası. Ancak Oxford çok erken bir açıklama yapmış ki maymunlar üzerinde yaptıkları deneyler ne yazık ki olumsuz sonuçlar verdi. Maymunlar üzerinde yapılan denemelerde aşının akciğeri koruduğu ancak insan vücuduna tamamen bir koruma sağlamadığı ortaya çıktı. Yani öyle görünüyor ki Oxford'un bahsettiği aşı kısa zamanda hazır olamayacak. Belki de hiç hazır olmayacak. Gelelim asıl sorumuza. Aşı yıllar sonra bulunursa ya da hiç bulunamazsa ne olacak? En basit haliyle koronaya alışacağız. Korona ile beraber yaşamaya alışacağız. Peki bu alışma süreci nasıl olacak? Aşı çalışmaları devam edecek. Bunun yanında tedavi edici ilaçlarla ilgili çalışmalar da devam edecek. Biliyorsunuz şu an deneysel ilaçlar denilen bazı ilaçlar var. Koronavirüsü kapmış hastalar üzerinde denenen. Bunlarla ilgili aylardır çok fazla sayıda haber gördünüz. Şu ilaç işe yarıyor, bu ilaç işe yarıyor şeklinde. Başta da aktardığım gibi şu an dünya genelinde yaklaşık 270 farklı ilaç çalışması yürütülüyor. Bunlardan 179 tanesi insanlar üzerinde denenme aşamasında. Ancak şu ana kadar kesin olarak işe yarayan bir ilaç ne yazık ki bulunamadı. Aşı ve ilaç çalışmalarının başarısız olması durumunda uzmanlar bir seçenek üzerinde daha duruyorlar. Sürü bağışıklığı. Ne demek sürü bağışıklığı? Virüsü önleyici tedbirlerden vazgeçip toplumu serbest bırakarak Koronanın toplumun büyük bir kısmına bulaşmasına izin vermek anlamına geliyor. Böylece toplumun büyük bir kısmı bağışıklık kazanacak ve virüs daha fazla yayılmayacak. Sürü bağışıklığı için iki önemli şart gerekiyor. İlki, bir ülke halkının, hatta dünya nüfusunun %80-85'inin virüse maruz kalması. Bu fikrin temelinde ise Covid-19'un oldukça düşük bir öldürücülük oranına sahip olması yatıyor. Virüs nüfusun %85'ine bulaşırsa ve insanlar bağışıklık kazanırsa korona yayılmayı da durduracaktır. Burada başka bir soru ortaya çıkıyor. Malum korona, influenza yani grip virüsü ailesinden. Bizler de her yıl bir veya birkaç kez virüse yakalanıyoruz. Soru şu: korona da tıpkı grip virüsü gibi insanlara tekrar tekrar bulaşır mı? Eğer bulaşırsa sürü bağışıklığı fikri baştan çöküyor. Ancak bulaşmazsa bir ihtimal olarak hala bir kenarda duruyor. Biliyorsunuz grip virüsü her yıl mutasyon geçiriyor. Ancak korona ile ilgili mutasyon konusunda net bir bilgi yok henüz. Eğer korona mutasyon geçirmezse, bir kez bulaştığı vücut bağışıklık kazanırsa virüsün tekrar aynı bedeni etkilemesi uzun yıllar alacaktır. Bu sürede ilk bulaşmada bağışıklık sisteminin ürettiği antikorların vücutta kaldığı zamana bağlı. Bununla ilgili bilim adamlarının elinde net bir bilgi yok şu ana kadar. İngiltere korona dünyaya ilk yayıldığı sıralarda sürü bağışıklığını uygulamayı düşünmüştü. Ancak gelen tepkiler ve virüsle ilgili elde yeterli bilgi olmaması nedeniyle bundan vazgeçti. Ancak aşının, tedavi edici ilacın bulunamaması veya virüsün mutasyona uğrayarak kendiliğinden yok olmaması durumunda bu seçenek her zaman bir tarafta duruyor olacak. Daha önce de dediğim gibi bir ülkenin ya da dünya nüfusunun %85'inin virüse maruz kalması gerekiyor. Ya da şöyle diyelim.
Dünyada 6,5 milyar, Türkiye'de ise 65 milyon insana korona bulaşması gerekiyor sürü bağışıklığı için.
Korkunç değil mi? Peki böyle olursa ne yapacağız? Ne olacak bizim sonumuz diyorsunuz? Alışacağız. Sonsuza kadar evlerde kapalı kalamayız. Ancak dikkatli şekilde yaşamayı öğreneceğiz. Sürekli maske takmayı kabulleneceğiz. İnsanlara 2 metreden fazla yaklaşmamayı normal bir davranış olarak kabul edip hayatımıza yerleştireceğiz. Ancak geçmişteki benzer salgınlara baktığımız zaman virüsler insanlar arasında genellikle birkaç yıl kalıp ya etkisini kaybediyor ya da yok olup gidiyor. Kim bilir, belki koronavirüsü de öyle davranır. Kendiliğinden kaybolur gider. Biz de rahat bir nefes alırız. Sağ alt köşede yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olmayı unutmayınız. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.